Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da nasıl izlenme kazanabilirsiniz, izlenmelerinizi nasıl arttırabilirsiniz, sizlere bugün bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şu anda bakın ekranda bir tane YouTube kanalımız bulunmakta. Kendisi bizim takipçimiz. Bugün takipçimizin attığı bu güzel videoları bizler de izlenme gönderimi sağlayacağız. Ona videolarına destek olmaya çalışacağız. Sizler de bu video sonrasında arkadaşlar yöntemi gördükten sonra artık kendi kanalınıza da videolarınızı izlenme gönderebileceksiniz ve izlenme sayılarınızı rahat bir şekilde arttırabileceksiniz. Biz takipçimizi arkadaşlar Discord sunucumuzdan seçtik. Kendisi sunucumuzdaki görevleri yerine getirmiş ve bizlerden aslında abone kazandı. Fakat kendisi bizden rica etmiş izleme veya izleme saati gönderir misin diye. Biz de bugün onun kanalını seçtik ve ona bugün izlenme gönderim işlemi yapacağız arkadaşlar. Sizler de sunucumuzun sohbet bölümüne gelerek arkadaşlar biz de sohbette katılabilirsiniz. Beraber sohbet muhabbet edebiliriz. O yüzden sunucumuzun linkleri açıklamada. Dediğimiz gibi bugün takipçimizin arkadaşlar izlenmeni yükselteceğiz ve göstereceğimiz yöntemde kesinlikle ücretsiz bir şekilde siz de işlemleri kullanabileceksiniz. Hadi isterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Bugün bu işlem için arkadaşlar Türkiye'nin ilk isim tescili sitesindeyiz. smm.com.tr sitesindeyiz. Bu site sayesinde arkadaşlar rahatlıkla sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz ve ücretsiz bir şekilde para kazanmayı bile aktif hale getirebilirsiniz. O yüzden biz bu sitenin linklerini açıklama kısmına koyacağız. Siz de açıklamadaki linkten smm.com.tr sitesine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İlk olarak tabii ki de yapmanız gereken şey direkt kayıt olmak olacak. Ücretsiz üye ol butonuna tıklayıp siteye kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Bu kısımdan tamamen şifresiz bir şekilde siteye kayıt olabiliyorsunuz. Kayıt işleminiz bittikten sonra geri gelip giriş yapıyorsunuz ve bu esnada kesinlikle YouTube hesap bilgisi vermiyorsunuz arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi sisteme giriş yapmış bulunmaktayız. Kanalımıza bir yandan burada bir tane rastgele video seçeceğiz. Onun attığı videoya izlenme gönderimi sağlayacağız. Mesela şöyle az izlenen bir tane videolarının gönderim sağlayalım isterseniz arkadaşlar. Şöyle mesela bir tane video yapmış kendisi, 19 tane izlemiş. Bu videoya arkadaşlar bizler izlenme gönderim işlemi sağlayalım. Fakat arkadaşlar bu videoda kanıt kısmını gösteremeyeceğiz. Çünkü izlenmenin gelmesi bir tık uzun sürebiliyor. 15 dakikayı bulabiliyor. O yüzden bu videoda kanıt olmayacak. Bu işlemi sizler ücretsiz yapmak istiyorsanız onu birazdan göstereceğiz. İlk önce ücretli yapı mantığını sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Bakiye ekle kısmına geçiş yapıp buradan direkt siteye bakiye eklemeniz gerekmekte. İstediğiniz ödeme yöntemlerinden birine tıklayıp direkt siteye güvenilir bir şekilde bakiye ekleyebiliyorsunuz. Bakiyenizi de ekledikten sonra artık kategori bölümünden servis bölümünden siparişinizi verebileceksiniz. Şimdi kategori kısmına tıklıyoruz ve buradan birazcık aşağıya kaydırıyoruz sayfayı. Çünkü YouTube kısmı bakın bu kısma yer almakta. Tam Twitter ile Telegram'ın arasında bulunmakta. Çünkü bu diğer platformlarda da hizmetler sağlanıyor arkadaşlar. O yüzden onlara bakabilirsiniz. YouTube izlenmelerden YouTube abonelere, beğenilerden yorumlara, etkileşimlerden 4000 saate kadar her şey site içerisinde var. Bizim burada kullanmamız gereken YouTube izlenme garantili garantisi olacak. Bir tane de servis seçeceğiz artık. Buradan garantili servisler var. İzlenmenin yanında beğeni ve yorum gelen gerçek izlenme servisleri var. Normal izlenme servisleri var.
Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Biz takipçimize şöyle en üsttekinden kullanım sağlayalım. Ondan gönderim sağlayalım mesela. Attığı videoya 1000 tane izleme göndermek istiyoruz. Şöyle paylaş butonuna tıklayıp buradaki bağlantısını kopyaladık. Daha sonrasında gelip siteye hemen buradaki link bölümüne yapıştırıyoruz ve atmak istediğimiz izlenme miktarına giriyoruz. Takipçimizin bu videosuna 1000 tane izlenme göndermek istiyoruz ve bunun için yaklaşık 23 TL gibi bir miktarda 1000 tane YouTube izlenmesi almış durumdayız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi artık izlenmemizi siparişini verdik. Bu video artık totalde 1019 tane izlenmeye ulaşmış olacak. Sizler de bu kadar kolay bir şekilde sipariş verebiliyorsunuz. Şimdi evet, biz bu işlemde şu anda para kullandık gibi görüyorsunuz. Yani ücretli yaptığımızı gördünüz siz aslında. Fakat gelin bu işlem nasıl ücretsiz yapılıyor sizlere bunlardan bahsedelim. Sol tarafta sitemizin kategorileri var. Bunlardan satış ortaklığı kısmına giriyoruz. Bu kısımda arkadaşlar site bizlere bir davet linki vermekte. Yapmamız gereken şey bu davet linkini kopyalayıp arkadaşlarımıza veya çevremizde artık kimler varsa hepsine göndermek, paylaşmak olacak. WhatsApp'tan gönderin, Telegram'dan gönderin, hiç fark etmez. Her yerden gönderin. Eğer sizin davet linkinizle herhangi bir kişi siteye giriş yapıp bir ödeme yaparsa yaptığı ödemenin bir kısmı size geliyor arkadaşlar. Tamamıyla referans mantığı sayesinde para kazanabiliyorsunuz. Biz de bakın bir miktar para kazanmışız. Ödeme talep ettiği bu kazandığımız parayı site içerisinden çekebiliyoruz ve artık siparişlerimiz için kullanabileceğiz. Sizler sipariş vermeden bu işlemi yapacaksınız arkadaşlar. Yani sipariş vermeden önce satış ortaklığı kısmından paranızı çekmeniz gerekiyor. Paranızı çektikten sonra artık siparişe uygun hale gelmiş olacaksınız. Ek olarak bir de sitemizin siparişleri bölümü var. Mesela burada vermiş olduğumuz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz. Bakın verdiğimiz sipariş şu anda bekleniyor diyormuş. Burada diğer siparişlerimize de yüklenenler varmış mesela. Bunları buradan kontrol edebiliyoruz. Bir de sitemizin destek sistemi bölümü var. Yani eğer ki bir konuda sıkıntı yaşarsınız diye adamlar buraya destek kısmı koymuşlar. Herhangi bir konuda problem yaşarsanız buradan direkt siteye mesaj gönderebiliyorsunuz. Bu kısım 7/24 açık, istediğiniz zaman kullanırsınız arkadaşlar. Yani genel sitenin özeti bu şekilde. Bence gayet güvenilir ve sağlam bir sisteme sahipler. İstediğiniz gibi arkadaşlar hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Artık kanalımızda o 1000 tane izlenme gelecek. 19 izlenmeden totalde 1000 tane izlenme kadar ulaşacak. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.